Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda oğluş arkadaşlar Sena var. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba.
Hoş bulduk hayatım.
Arkadaşlar bugün ailem ile beraber burada gördüğünüz 3 tane alan arkadaşlar farklı farklı kendi güvenli evlerimizi yapacağız. Ama arkadaşlar bu güvenli ev dediklerimiz biriyle kapışmayacak. Bu sefer biz arkadaşlar tornadoya karşı elimizden geldiği kadar güvenli yapacağız. Sadece bir tane blok kullanamıyoruz. O blok da arkadaşlar katman bloğu. Çünkü biliyorsunuz oyunun en güçlü bloğu bu olduğu için kırılmıyor arkadaşlar. O yüzden diğer blokları kullanarak bakalım elimizdeki arkadaşlar bu bloklar sayesinde tornadodan kurtulabilecek miyiz? Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Dur baba, başlamadan önce sıra sıra yapacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. İlk önce ben başlayacağım. Daha sonra oğluş, daha sonra da Sena başlayacak yani sevgilim. Şimdi hızlıca arkadaşlar ben başlıyorum. Şimdi ilk önce arkadaşlar benim yapmam gereken güzel bir tane blok seçmem lazım. Hemen şimdi bloklarımıza tek tek bakalım şöyle. Sizce tornadodan arkadaşlar kim kurtulacak ya da kim böyle evinin yıkılmasını önleyecek? Yorumlara yazmayı unutmayın. Vallahi arkadaşlar benim hiç ümidim yok çünkü gerçekten zorlu bir şey olacak. Bu blok kullanabilirim lan, 900 yazıyor arkadaşlar gücü. Neyse neyse. Harbiden bu blok bayağı güzel duruyor da. Bir dakika bunu kullanmayalım. Bunun galiba küçük bir hatası var arkadaşlar. Güzel blok var mı? Güzel blok var mı? Bak bu ilgimi çekti. Bak bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bu bayağı bir ilgimi çekti. Şunu bir şöyle bir kullanayım. Bayağı bir büyük yapacağım. Hatta dur bir dakika aklıma bir şey geldi. Şuna bakın arkadaşlar. Vallahi baksanıza tornado gelmek üzere.
Hadi baba biraz hızlı ol, daha bizim yapılacak.
Daha doğru. Şöyle arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı olalım o zaman oğluşun dediğine göre. Hop şöyle bu tarafı böyle yaptım. İki blok boşluk bırakacağım. Öbür taraftan arkadaşlar camlar koyacağım çünkü. Belki tornado arkadaşlar camları geçemez ve benim evime ulaşamaz diye bir düşünce var. Ama herhalde arkadaşlar öyle bir şey olmayacak. Şöyle hop bunları hallettim. Şöyle arkadaşlar şurayı da. Tamam burayı da böyle yaptık. Oh, tamam arkadaşlar blok bayağı iyiymiş yalnız.
Baba o kırılmıyor mu?
Ne bileyim oğlum, ilk defa kullanıyorum ben de.
Ama nedense çok güzel duruyor.
Biraz öyle duruyor, evet doğru. Mavi olduğu için herhalde arkadaşlar. Ama çok sağlam duruyor. Şunun tipine bakın ya. Gerçekten arkadaşlar dehşet bir blok. Şöyle tamam, bu kadarcık arkadaşlar bizim evimizin içi yeterli olur benim için. Şöyle zaten tek yaşayacağım. Hatta yaşamayacağız arkadaşlar. Deney yapıyoruz şu an sadece.
Hop bunları da hallettim. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar daha fazla ailemle ne tür böyle oyunlar oynamamı istiyorsanız onu da arkadaşlar ki yorumlara yazın. İstediğiniz kadar yorum yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarınıza zaten arkadaşlar hem kalp atıyorum hem de cevap veriyorum. Haberiniz olsun. Yayınlarımız da arkadaşlar yarından itibaren başlıyor. Haberiniz olsun. Gelebilirsiniz yani. Şöyle şu bloğu bir de camı kullanacağım arkadaşlar. Şu camı da arkadaşlar şöyle etrafına saracağım. Onun arkadaşlar bir de blokların arkadaşlar içine böyle su dolduracağım. Bakalım böyle kurtulacağım arkadaşlar. Ben düşünüyorum. Umarım da kurtarabiliriz arkadaşlar. Şöyle hızlıca. Oo.
Yalnız güzel düşünceymiş. Bak ben onu düşünmedim. Ben lav düşündüm.
He? Sen lav mı dolduracaksın içine?
Aynen öyle. Ben de içine lav dolduracağım.
Ya anne ben yapacaktım onu.
Ya oğlum demin aklına geldi. Ben yapacağım işte.
Of tamam anneciğim ya. Bekleyin ben de benzin dolduracağım.
Oğluş vallahi sen kafayı yedin ha. Ev alev alsa zaten oğlum ev yok olur.
Yo olmaz baba, ona göre blok kullanırım ben de.
He. Bak onu ben düşünemedim. Bak o olabilirmiş. Neyse görelim bakalım oğlum. Umarım başarırsın. Başaramayacak da arkadaşlar. Bari biraz moral verelim. <laughs> Şöyle. Hop bunu hallettim ben. Vallahi arkadaşlar 10 numara 5 yıldız oldu yalnız evimiz. Bir komut kullanmak falan isterdim ama bunların komutları arkadaşlar bayağı farklıymış. O yüzden arkadaşlar sizleri biraz bekletmek falan istemedim. Tek tek koymak arkadaşlar biraz zaman alıyor ama umarım sizi sıkmıyorumdur. Şöyle hop bunları hallettim.
Hadi babacığım biraz daha hızlı olur musun?
Tamam oğlum, hızlı oluyor elimden geldiği kadar. Şöyle arkadaşlar burayı da şöyle hallettik. Tamam. Hemen şu tarafı da halledelim. Burayı da hallettim. Şu sağ tarafı da hallederim arkadaşlar. Oh mis mis. Vallahi arkadaşlar üstünü tamamlamak üzereyim. Daha sonra bir içine arkadaşlar su dolduracağım. Ve benim evim arkadaşlar bitmiş olacak. Bakalım bu evimiz arkadaşlar dayanıklı olacak mı? Görmüş olacağız. Şöyle üst tarafını da doldurayım. Az kaldı üst tarafını. Şöyle burayı doldurdum. Tamam. Şurayı da hemen dolduralım. Tamam, burayı da doldurdum. Oh, 10 numara. Şöyle son az bir şey kaldı.
Hadi bitiriyorsun, az kaldı.
Evet bitiriyorum. Son su kaldı zaten. Suyu da komutla halledeceğiz arkadaşlar. O kolay. Şurayı da böyle hallettim. Of ya. Of arkadaşlar. Kendime bir özgüven geldi ya. Gerçekten arkadaşlar kırılmayacak gibi düşünüyorum yani. Ama bu hortum da yani arkadaşlar kırılmayacak gibi değil ya. Kıracak gibi bir his var içimden. Of kafayı yiyeceğim ya. Tamam camı bitirdik arkadaşlar. Hadi Şimdi suyu katalım. Hemen şöyle ben suyu bir katayım arkadaşlar. Hemen şöyle. Evet dostlarım, evimizin içini suyla doldurdum. Bu arada artık arkadaşlar rüzgar gelmeye başladı yavaş yavaş. O yüzden hemen oğluşa geçelim. Oğluş, hadi yapmaya başla bakalım, izliyoruz seni.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Hadi bakalım, babamdan daha güzel bir ev yapacağım arkadaşlar. Ben tabii ki de güzel bir arkadaşlar sarıdan yapacağım. Daha sonra içini lavla dolduracağım. Bakalım babam beni geçebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ama sarının arkadaşlar başka bloğunu kullanacağım ben. Babam gibi değişik olsun. Ben bundan yapacağım. Vallahi arkadaşlar bu bloğun kırılmayacağını düşünüyorum. O yüzden şöyle hemen katalım. Kat. Oh, bunlar da kat. Hızlı olalım, hızlı olalım, hızlı olalım. Tamam arkadaşlar. Şöyle hızlı olduğum sürece hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle hop, burayı da hallettik.
Hadi bakalım oğluş, hadi bakalım.
Hadi bakalım baba, beni yenebilecek misin göreceğiz. Arkadaşlar babam beni yenemez bence ya. Vallahi babam zaten yapmayı bilmiyor. Çok kötü yaptı.
Nasıl kötü yaptım ya? Saçmalama oğluş.
Yok babacığım, sen kötü yaptın.
Tabii sen kendin kötü yapınca hemen benimkini kıskanıyorsun.
Ne kıskanması ya? Sen kötü yaptığın için böyle diyorum. Doğru değil mi arkadaşlar? Babam kötü yaptı.
Ya sus lan.
Ya tartışmayın.
Tamam anne ya, çok tartışmıyoruz. Zaten babamı yeneceğim, göreceksin anne bak. Şöyle içini bir lavla dolduralım.
Hayır, içini ben lavla dolduracağım. Oğluş sırf hile yapma.
Ya tamam anne ya. Arkadaşlar ben başka suyla doldurmak zorundayım. İlk başta annem dedi.
Evet, ilk önce ben dedim. <laughs>
Hey anneciğim de bakalım de de. Allah'ım. Zaten bir şeyden eksik olma anne sen de. Vallahi arkadaş annem de beni sinirlendi ya. Şöyle. Hop burayı hallettik. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Hop. O zaman ben de arkadaşlar sadece bu bloğu kullanacağım. Bakalım arkadaşlar bu blok kırılacak mı? Hatta üstüne bir kat daha çıkacağım arkadaşlar. Daha sonra testimizi yapalım bakalım. Ben kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü bazı bloklar arkadaşlar kırılmayabilir. Katman bloğu kullanamıyoruz zaten. Şimdi bunun üstüne ne yapabilirim? Üstüne ne koyabiliriz? Ne koyabilirim? Düşün, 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 düşün. Şöyle bir şey mi yapsam? Vallahi olmaz arkadaşlar ya. Aklıma da güzel bir şey gelmiyor ki. Ne katabiliriz üstüne? Aa, saman katayım. Belki saman arkadaşlar bir şey olmaz. Ama bu rüzgar uçurup götürür lan onu. Saman ne alaka? Aklını kullan, aklını kullan. Bunu mu katsam? Aa, iyi fikir. Bir dakika. Bunun üstüne arkadaşlar şöyle kapatacağım. Ortasına da bu suyu katacağım. Belki arkadaşlar rüzgar ortasından girerse su sayesinde kurtarabilirim evimi arkadaşlar. Aha, iyi fikir lan.
O nasıl bir fikir ya oğluş?
Gülme ya baba. Güzel bir fikir. Bence güzel fikir arkadaşlar. Hadi bakalım, denemekten zarar gelmez. Şöyle hemen. Oh, kat oğlum kat oğlum kat oğlum. Tamam arkadaşlar. Şöyle bol bol katacağım. Bol bol. Tamam, buraya kattık. Şöyle arkadaşlar, tamam. 10 numara oldu. Şimdi şu yan tarafları da katacağım arkadaşlar. Şu ön tarafa da katacağım. Şöyle. Hop, burayı böyle yaptım. Şurayı da şöyle yaptım. Tamam. Şöyle ön tarafına da bir cam ekleyeceğim. Şöyle ekledik arkadaşlar. Bir şey olmaz. Tamam. Benim evim bitmek üzere.
Hadi bitir de ben geçeyim.
Tamam anneciğim, bitiriyorum. Vallahi arkadaşlar daha annemin evi var, doğru söylüyor. Acaba annem nasıl bir şey yapacak? Bunun gibi bir şey yapar o da ya zaten. Şöyle o katayım şunları. Şöyle camla kapatayım dışarıyı. <gasps> Lan mahvetti. Allah! Her yeri mahvettin lan, mahvettin lan, mahvettin lan. Her yeri mahvettin lan. Aşağıya kadar mahvetti arkadaşlar. Bu var ya, gördüğünüz gibi her tarafı kırıyor. Her tarafı. Of of, bu ne? Ay, keşke yapmasaydım. Şöyle.
Her tarafı mahvettin oğluş ya.
Ya baba ben nereden bileyim böyle olacağını? Arkadaşlar. Oo, ben de böyle yapayım o zaman. Benim bitti baba ya. Hiçbir şey yapamadım. Sadece üstüne katabildim.
Ya yapacak bir şey yok oğluş. Elinden geleni yaptın sen de.
Evet babacığım, elimden geleni yaptım ben de, değil mi?
Evet oğluş.
Neyse hadi anne, sıra sende.
Tamam ya, hadi ya, sen de yap aşkım.
Tamam tamam, sıra bende, hadi ben gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Hadi bakalım, şimdi elimden geldiği kadar en güzelini yapacağım. Siz de görmeyeceksiniz.
Ya bize göre anne.
Hayır, görmüyorsunuz. Hile yaptınız siz. Arkadaşlar bunların ikisi de hile yaptığı için ben çok güzel bir arkadaşlar mordan yapacağım. Bu mordan arkadaşlar sadece küçük bir ev yapacağım ben. Hemen dış tarafını, bir kısmını camla, bir kısmını lavla, bir kısmını da tabii ki arkadaşlar farklı bir suyla kaplayacağım. Bakalım, umarım ben bu sefer kazanacağım gibi hissediyorum. Şurayı şöyle yaptım. Tamam, bana bu kadarcık arkadaşlar alan yeterli olur. Hatta artar bile. Tamam, bunun üstünü de kapatacağım şöyle. Tamam, burayı da hallettim. Şöyle hemen bu tarafı da halledeyim. Şurayı da yaptım. Tamam. Bu kadarcık yeter. Şimdi ilk önce bir camla kapatacağım. Ama en güzel camı bulmam lazım. Renkli bir cam istiyorum. Bir dakika, camlar neredeydi? Camlar burada, tamam. Ben o zaman bir tane sarı istiyorum. Hemen sarı ile etrafını şöyle kapatayım. Hemen şöyle kapatalım. Oh tamam. Şöyle hop burayı kapattım. Az kaldı, az kaldı, tamam şöyle. Hop şurayı hallettik. Allah, daha hortum gelecek, doğru ya. Bakalım hortum evimi yok edebilecek mi? Bence yok edemeyecek arkadaşlar.
Şöyle hop. Daha fazla aileyle böyle videolar istiyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Her zaman yarışmalı videolar yapabiliriz. Ona göre istediğiniz yarışmalar olur, araba yarışı olur, istediğiniz yarışmalar olur. Her şeyi yapmaya razıyız arkadaşlar. Sadece şöyle hop bunları halledelim ilk önce. İlk önce Sakar'la oğluşu yenmem lazım. Çünkü onlar benden daha iyi yaptığını düşünüyor ama daha kötü yaptılar. <laughs> Şimdi lavı koyacağım. O yüzden bir kat daha çıkmam lazım yanlarına. Şöyle hop.
Ne konuşuyorsun sen orada anne ya? Allah Allah böyle mırıl mırıl.
Size ne be? Allah Allah. Ben güzel yapıyorum işte. İzlemeyeceksiniz dedim, izlemeyeceksiniz.
Oğluş boş ver ya, izlemeyek, zaten kötü yapıyordur.
Evet babacım doğru söylüyorsun.
Göreceksiniz, göreceksiniz. Kim kötü yapıyormuş hep beraber görüyoruz zaten. İzleyiciler de görüyor.
Arkadaşlar sizce daha kimin daha güzel oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence ben daha güzel yaptım ve benimki korunacak. Yoksa oğluşunki mi?
Baba bence belki korunur ya.
Bence oğluşunki korunacağını ben düşünmüyorum aşkım.
Bence de korunmaz. <laughs>
Ya bana dalga geçmeyin valla döverim, izleyiciler şikayet ederim.
Bence ne olacak biliyor musunuz? İzleyiciler bence üçünün de böyle yıkılacağını düşünüyor.
Bence öyle olacak ya gerçekten de yani hortuma nasıl karşı çıkabiliriz ki? Dediğin gibi bak mantıklıydı senin yaptığın şey. Su mantıklıydı ama bir kısma kadar gidebilir o şeyde. Hortumda. Evin yok olur ama su kalır gibi düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar dış tarafını hallettim. Başka nasıl yapabilirim ki bu tarafı? Vallahi düşünüyorum ama biraz zor gibi. Böyle bu tarafı hallettik. Güzel oldu. Bir dakika. Şöyle halledelim. Şöyle tamam. Of ya çok yoruldum. Keşke yardım eden olsa bana da.
Aşkım yardım edeyim mi?
Hayır ya, ben sizden yardım istemiyorum. Bana keşke başka birisi yardım edebilse. Keşke Noob olsa. Noob olsaydı bana yardım ederdi. Noob nerede ya?
Noob nerede biliyor musun? Noob şu an kendi şehrinde.
Ne, sen nereden biliyorsun oğluş?
Anneciğim ben nereden biliyorum? Dün gece konuştum.
Dün gece mi konuştun? Benim niye haberim yok bundan?
Anneciğim çünkü dün gece telefonda gizli gizli konuştuk biz.
Vay oğluş vay. Ben de diyorum bu kimle konuşuyor? Görüyorsun değil mi aşkım, bak bizden habersiz.
Evet evet görüyorum ama onunla evde ben özel konuşacağım. Beklesin o. Şöyle arkadaşlar tamam bu tarafı da bitirdim. O tamam şimdi hemen içini arkadaşlar lavlarla doluşturup geliyorum. Evet evimin dışını da lav yaptığıma göre benim bitti.
Hadi o zaman hortumu çalıştırayım ben.
Aynen baba sen ortamı çalıştır.
Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca hortumumuzu başlatmaya başlayalım o zaman. Arkadaşlar hortum başladı gördüğünüz gibi. Vallahi bir dakika. Ne oluyorlar şu anda böyle? Etrafa bakıyoruz arkadaşlar. Hortumu biraz daha hızlandıralım şöyle. Aa, hortumu durdurduk. Bir dakika, bir daha başlatıyorum. 1, 2, 3, başlattım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Hop, hadi başla. Tamam. Hop, aha da başladı. Bakalım arkadaşlar kimin evi yıkılacak. Şu anda arkadaşlar, aha oğluşun evi gidiyor. Vallahi arkadaşlar, aha camlar da kırılmaya başladı lavlarla beraber. Aha, kimsenin evi bir şey olmuyor şu an. Vallahi benim evime hiçbir şey olmadı.
Ya hile var.
Hiçbir şey yok oğlum, hiçbir şey yok. Vallahi benim arkadaşlar evim yıkılmadı. Vallahi bile yıkılmadı, tamam. Aha, aşkım senin evindeki lavlar akmaya başladı.
Hayır.
Evet. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an oğluşun arkadaşlar blokları yavaş yavaş gitmeye başladı. Benim evimdeki arkadaşlar hiçbir sorun yok şu an. Camlarım çok dayanıklı.
Hayır.
Aa, aşkım bitti lan. İyi misiniz?
Yok babacığım.
Allah, bu hortum herkesi sürükledi götürüyor arkadaşlar. Vallahi benim evim bayağı şey durdu arkadaşlar, böyle dayanıklı durdu. Hatta şöyle içine girelim. Bakın hiçbir sorunu yok. Rahat bir şekilde arkadaşlar kalabiliyorum. Hatta şimdi sizlere şöyle bir şey yapacağım. Bakın hiçbir şekilde beni yukarıya çekemiyor. Bayağı dayanıklı bir ev yapmışsınız arkadaşlar. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hadi bakalım bir hemen şöyle yaratıcı moda geçip arkadaşlar. Bakalım bir işte. Oha, şuna bakın.